Keşke ben de yardım etseydim size.
Olur mu canım hiç öyle şey? Bak biz ne güzel hallediyoruz. Bunu Aylin'e ver.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Bu da sana.
Sağ ol abla.
İyileşmek için o çorbayı bitireceksin. Annen seni bize emanet etti. Sana iyi bakmamız lazım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bugün neler kaçırdığını bir bilsen aklını da kaçırırdın.
Ya anlatsana, ne kaçırdım?
Sadi Hoca'nın dersindeyken müdür geldi sınıfa. Meğer bizim kimliklerimizin ortaya çıkmasının sebebi müdürün odasından dosyaların çalınmasıymış.
Aa.
Nasıl yani? Bir anlat bakayım şunu.
Bizim sınıfta arama yaptılar da abla.
Ee?
Bizim ıslah evindeki dosyalar Gizem diye bir kızın çantasında çıktı.
Hiç şaşırmadım. İlk günden beri her şeyi biliyordu.
Ben yine de onun yaptığını düşünmüyorum. Yani biz düşünmüyoruz. Can, Araz ve tayfasını grafiticinin yanında görmüş. Yani o dosyaları çalanlar da muhtemelen onlar.
Bir dakika, bu Gizem kim?
Hiç sınıftan bir kız abla.
Saçma sapan biri işte.
Hayır, Aylin dedi ya ilk günden beri kim olduğumu biliyordu diye.
Ben Gizem'le konuşurken ağzımdan kaçırmıştım da oradan biliyor.
Evet, aynen öyle olmuştu abla.
Ha, tamam, ben tamamen yanlış anladım. Ben hani şeyin...
Yok abla, ne alaka ya?
Tabii canım, ne alaka?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.